I'm really proud from, of my players.
Sezonun ilk maçını oynadık. Büyük bir maç oynadık. Final oynadık. Geçen senenin şampiyonuna karşı. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Bunun keyfini çıkartacağız. Kupa kazanmak tabii ki de her zaman özeldir. Ee, maçtan önce futbolcularımıza bir sonraki finali ne zaman oynayacağımızı asla bilemeyiz diye demiştim. Her şeyimizi vermemiz gerektiğini söylemiştim ki oyuncularımız zaten bunu yaptı. Birkaç gün bunun keyfini çıkartacağız ama salı gününden itibaren lige ve Samsun maçına odaklanacağız. Lige iyi başlamak istiyoruz. Önümüzdeki günlerde camiamıza ve Beşiktaş taraftarlarına e, mutlu olma, olmaları için bir sebep verdik. Onları mutlu edeceğiz tabii ki. Güzel hatıralar bırakmış olduğumuz için de çok gururluyum. Geleceğini çok parlak görüyorum Mustafa'nın. Ben kulüple imzaladığımda ka- kadro ile ilgili bana çok fazla bilgi verildi. Mustafa'nın da ne kadar iyi bir yetenek olduğu bana söylenmişti ki çalışınca da kendisinin gerçekten ne kadar iyi olduğunu gördüm. Türk futbolu adına gerçekten gelecek vadeden çok genç bir oyuncu, aynı zamanda fiziksel özellikleri de çok kuvvetli, koşulları çok akıllı, çok akıllı koşullar yapan bir oyuncu. Kendisini geliştireceğiz. Etrafında Rafa'nın ve Immobile'nin olması da kendisini geliştirecektir. Aynı zamanda antrenmanlarını Paulista, Omar, Necip ve Tayyip gibi savunmacılara karşı yapması da onu aynı zamanda güçlendirecektir. Semih ve Mustafa gibi iki genç yeteneğe sahip olduğumuzdan dolayı kendimi kutsanmış hissediyorum. Benim işim onları geliştirmek olacak ve Beşiktaş'a daha güçlü futbolcular yetiştirmiş olmak olacak. Hoca olarak tabii ki de iyi başlamak, böyle uçarcasına başlamak çok güzel bir hissiyat. Ben Feyenoord'dayken sezonun son maçında, şampiyonluk maçımızda da e, tamamıyla benzer bir senaryo yaşamıştık. Savunmacının ayağı kaymıştı. Bugün de benzer bir durum yaşadık yirmi beşinci saniyede. E, Ciro bu fırsatı bekliyordu. Zaten golü yaratan da kendisinin hızlı baskısı oldu ve sonucunda e, rakip futbolcunun ayağı kaydı ve ilk gol fırsatını bu şekilde bulmuş olduk. Maça daha iyi başlayamazdık. Rakibimiz maça ortak olmaya, geri dönmeye çalıştı, istedi. Ama biz boşlukları doldurduk. Özellikle Gedson, Rafa ve Milot'la bulduğumuz boşluklardan faydalandık. Bu, bu durumu yaşamak için tabii ki de bu ilk golün gelmesi çok önemliydi. Hollanda'da en büyük rakibimize karşı son yirmi senenin en flash takımı, güçlü takımı Ajax'a karşı almıştık o galibiyeti ama bugün de çok önemli bir galibiyet. Bugünkü galibiyetin sonucunda da bir kupa kazandık. Hatırlanacak bir şey bu. otuz sekiz maçlık uzun bir sezon var önümüzde. Geçen sezon çok büyük bir e, fark oluşmuştu ama bu sezon bu farkı kapatacağız. Nisan-Mayıs aylarında lig yarışında, liderlik yarışında, şampiyonluk yarışında olmayı hedefleyeceğiz. Tabii ki büyük maçlar oynayacağız. E, ta- takımıma, takımımla beraber çok çalışacağız. E, geçen seneden daha iyi bir sezon geçirmeye çalışacağız, çalışacağız hep beraber.